That was something, huh?
Yeah, it was.
Herkese selamlar.
Well, if you feel like saying I told you so, now's the time.
Yepyeni bir Tell Me Why bölümüyle karşınızdayım.
Everyone in our lives back then, none of them really gave a shit about us.
Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde mezarlığa gelmiştik ve Theresa ile yüzleşmiştik ve
Sorry, I didn't mean...
It's okay. I mean, we had to force the truth out of Eddie, too.
Alyson da mezarlık fobisi diyebileceğim şeyle yüzleşti.
But at least he took care of us.
Buraya gelmeyi sevmiyor. Bazılarımız hastaneye gitmeyi sevmez mesela. Hastaneye darlar. Bazılarını başka şeyler darlar.
I get now why you're so pumped to go to Juneau.
Sevmez. Kötü şeyler yaşamıştır gibi gibi.
You know, a part of me really thought I'd come here and everything would be exactly the same.
Örnekler verilebilir, çoğaltılabilir. En sonunda mezarlığa gitmeyi çok sevmiyor.
Ignorance is bliss, right?
You can say that again.
Yaşayacağı şeyi tahmin edebiliyoruz yani. O travma sıkıntılı. Gidiyor muyuz? Gidelim bakalım. Mezarlıktan gidecektik. En sonki bölümünde burada bir oturalım, bir soluklanalım dedi.
You want to sit down for a bit?
Oturmak ister misin demişti. Ve ben de burada bölümü kapatmıştım hatırlarsınız. Oturalım tabii ki de. Büyük ihtimal konuşacağız. Konuşacağımız şeyler olacak. Hadi bakalım. Manzara güzel yalnız.
Not a bad view, right?
Yeah.
Kötü bir manzara değil ya.
I get now why they put cemeteries in nice spots.
Aynen, ben de mezarlıkları neden güzel yerlere yaptıklarını anlıyorum.
Takes a little bit of the sting off.
Doğru söylüyor. Benimle geldiğin için teşekkür ederim. İyi ki de geldin.
Listen, I know this has been hard.
İyi ki de geldik. Bunun zor olduğunu biliyorum.
I'm really grateful you saw it through with me. Fireweed was great, but there was no one really there for me like that, you know?
Benim için orada kimse yoktu, anladın mı?
You're the only one.
Hey, brothers and sisters, right?
Bir tek sen varsın. Kardeş kardeşe değil mi?
But it's been way more brothers than sisters lately, which is why I'm trying to say thank you.
Aynen. Ama son zamanlarda kardeşliği çok daha iyi hissettim. Bu yüzden teşekkür etmeye çalışıyorum.
You really don't have to.
Gerçekten zorunda değilsin.
You saved my life, Alyson.
Hayatımı kurtardın Alyson.
Only for you to end up locked up in Fireweed for the rest of your childhood.
Sadece hayatının geri kalanında Fireweed'de kilitli kalmaman için.
Wait, are you still blaming yourself for that?
Bekle. Bunun için hala kendini mi suçluyorsun?
Don't. It was my choice.
Yapma bunu. Bu benim seçimimdi.
It's just...
Sadece hayatını çaldım Tyler.
I stole your life, Tyler. And then I totally wasted it.
Ve sonra onu tamamen boşa harcadım.
That's not true.
Bu doğru değil.
You're on your way to Denali.
Denali'ye gidiyorsun.
Michael's gonna be a famous chef, and what am I doing?
Michael ünlü bir aşçı olacak ve ben ne yapıyorum? Hiçbir şey.
Nothing.
Kendini aşağılamayı bırak bence de.
Nothing. You've been working on that accounting degree, and your art's good.
Hiçbir şey mi? O muhasebe derecesi üzerinde çalışıyorsun. Ve sanatın iyi. Gerçekten iyi.
Really good. Stop putting yourself down.
Kendini aşağılamayı bırak artık.
As soon as we figure this shit out, we're gonna sell the house, and you're gonna go to Juneau.
Bu işi çözer çözmez evi satacağız. Satalım artık ve Juneau'ya gideceksin.
You're gonna kick ass.
You make it sound so easy.
Hayatını yaşayacaksın ya. Çok kolay bir şeymiş gibi söylüyorsun.
No.
Kolay değil ama yapacağız.
We never had a shot at easy, but we always pull through, right?
Bir şansımız olmadı ama başardık bir şekilde değil mi?
Yeah.
Kolay değil ama başarılabilir.
You're right. Hey,
Önemli olan kendine inanman.
wherever Ranger Tyler ends up next, he better come down from the hills to visit us city folk every now and then.
Koruyucu Tyler'ın sonraki durağı neresiyse
You hear?
For sure.
buraları inse iyi olur diyor. Kesinlikle hoşuna gitti.
And anyway, that's not gonna be for a while. We've got time.
Zamanımız var.
Oh yeah, of course.
Zaman elbette var.
We do. So I guess we know the story now, huh?
Sanırım artık hikayeyi biliyoruz değil mi?
Marianne was done with Delos, and Delos was done with her.
Mary'nin Delos'la işi bitti ve Delos'un da onunla.
Maybe she was too proud, but she worked so hard for so long, and when she reached the end of her rope, no one was there to help her.
Belki çok gurur duyuyordu ama çok uzun süre çalıştı. Ve ipin sonuna ulaştığında ona yardım edecek kimse yoktu.
Not even Tessa or Eddie.
Tessa bile ya da Eddie.
When she heard social services was coming, she...
Sosyal hizmetlerin geleceğini duyduğunda o
Gave up. But killed her kids?
pes etti. Ama çocuklarını öldürmek mi?
Really? I don't know.
Gerçekten mi? Bilmiyorum. Hala bir şey eksik gibi geliyor, değil mi? Bir şeyler eksik.
Still feels like there's something missing, right?
Arıyoruz. Neden böyle bir çılgınlık yaşadı? Neden gözü döndü bir anda? Neden çocuklarını öldürmeye çalıştı? Mary'nin derdi neydi? Tam olarak derdi neydi? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Bak bu sahne çok iyi be. Bu sahne gerçekten çok iyi.
You're never gonna understand what was going through her mind.
Aklından geçenleri asla anlayamayacaksın.
I'll bet even she didn't.
Bahsettiklerim o bile anlamamıştır. Deniyoruz. Zor olan şeyi deniyoruz. İmkansız deniyoruz. Lan çok iyi ya. Çok iyi.
It's probably always gonna feel that way.
Güzel bir yerde bitecek. Muhtemelen her zaman böyle hissetmeyeceğiz. Ya da hissedeceğiz. Bilemeyiz artık. Sanırım chapter bitti. Değil mi? Chapter 2 bitirmiş olmalıyız diye düşünüyorum. Yok. Hastane devam ediyor.
<sighs> I'm gonna fall asleep the second I hit the couch.
Kanepeye kafamı vurduğum anda uyuyacağım.
You better rally.
Yorgunsun. Toparlansan iyi olur.
We still have to do some cleaning before bed.
Temizlik mi? Neden be?
Do we have to?
Mecbur muyuz buna?
Hey, whoever packs the most gets the big couch tonight.
Hadi yarışacağız. İyiymiş. Yangın mı?
Shit. Alyson.
Kahretsin Alyson. Yangın.
I'll get the fire extinguisher.
Yangın söndürücüyü getireyim. Yangın var. Ne oluyor lan? Kim yaktı burayı? Neler oluyor? Sen de kimsin lan? Neler oluyor be? Bu da kim?
Tyler!
Tyler. Bu da kimin nesi ya?
Tyler, are you all right?
İyiyim iyiyim de.
Alyson, barn.
Ahır. Yanıyor.
Stay there. I got it.
Sen halledebilecek misin ki? Lan ne oldu böyle? Manyak mısın? Neden yaktın lan burayı? Ne istedin oğlum bizden? Bizim ülkemizden ne istedin ya? Vay şerefsiz, seni bulacağız oğlum. Seni bulacağız lanet olası. Yangını söndürmüş. Neyi yaktın? Neyi yaktı? Ne oldu?
<sighs> There was a guy.
Bir adam vardı. Kapıyla yüzümüze vurdu lan.
He smashed me in the face with the door.
What guy? What did he look like?
Hangi adam? Neye benziyordu? Göremedim.
I'm not sure.
Tamamen siyah siyahlar içerisindeydi.
I couldn't see straight, and he was all in black.
Karanlıktı.
God, Why would someone try to burn down our barn?
Neden biri ahırımızı yakmaya çalışıyor ki? Aynen, niye ya? Ne istiyorsunuz oğlum bizden?
I don't know.
Bilmiyoruz.
But I'm going to find out.
Bilemeyeceğiz de. Ama öğreneceğiz, evet. Bak.
Hey, come check this out.
Is that a box under the barn?
Bu da neyin nesi? Bu ahırın altındaki kutu mu?
Yeah, what the hell?
Evet, ne oluyor? Neler oluyor lan?
I think this is where the fire started.
Sanırım yangının başladığı yer burası.
So he was trying to burn whatever's inside?
Yani içinde ne varsa yakmaya mı çalışıyordu galiba?
We should check it out.
Kontrol etmeliyiz.
I'm gonna need to remove a few more planks to get to it.
Onu açmak için birkaç tahta daha kaldırmam gerekecek.
Where could we possibly find a tool to do that?
Bilmiyorum.
Huh. These planks look newer than the rest.
Ne yapacağız? Bu tahtalar diğerlerinden daha yeni görünüyor.
That corner used to be all dirt for chickens.
O köşe eskiden pislikti.
She was always saying how she was going to make this place a real homestead, little house on the tundra.
Tavuklar için. Çiftlik evi yapmaktan falan bahsediyor şu anda Alyson. Buna tekrar baksak acaba...
Hey, come check this out.
Is that a box under the barn?
Yok yok. Burada pek bir şey yapamıyoruz ama bunu kaldırmamız gerekiyor.
Yeah, what the hell? Think this... Did he really have to smash everything?
Gerçekten her şeyi parçalamak zorunda mıydı?
So, did Eddie teach you how to put out a fire?
Edison yangını nasıl söndüreceğini mi öğretti?
Nope, I taught myself.
Hayır, kendim öğrendim. İyiymiş, başarılı. Buradan bir şey almam ve burayı şey yapmam lazım, açmam lazım. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Bu arada ben niye ilerleyemiyorum? Ne oluyor oğlum, ben nereye takıldım? Alison'cum izin var.
He went looking under the rug?
Halının altına mı baktı galiba?
None of the valuable stuff's missing.
This gas can was already here this morning.
Benzinin bidonunu da burada bırakmış. Yok.
He didn't bring it with him.
Yanına getirmemiş aynen. Beni düzelttiğin için teşekkürler Tyler'cığım. Buraya tekrar bakacağım ama her yeri dağıtmış ya. Ne aramam lazım onu da bilmiyorum.
<sighs> Great, more to clean.
Harika, temizlenecek daha çok şey var. İş çıktı lan bize. Gerçekten.
He went looking under the rug?
God, he really turned this place upside down.
Şuraya gitsem buradan bir şey bulabilir miyim? Bak.
Asshole even dumped the drawers.
Çekmeceleri bile açmış, bir şeyler bakmış. Ne bulduk orada? Bir şey var gibi.
Huh.
Al. En azından bağışlandı.
At least you were spared.
Bu neymiş? Ne ki bu? Bir işe yarıyor mu? Koleksiyon. Ya bizim başka bir şeye ihtiyacımız varken koleksiyonu ben ne yapayım? Aha. Bu işe yarar bak. Aynen. Bu neyse bu işe yarar. Ne bu? İşe yarar, aldı, güzel.
Guess we know how he made the hole.
Deliği açacağız.
Everything's on the floor.
Geldik. Kaldır. Bakalım ne çıkacak. Gizemler gizemler. Neler oluyor acaba? O adam da kimin nesiydi? Oyun iyice ilgimi çekmeyi başardı bak.
Step back.
I'll be fine.
Geri çekilmen lazım. Emin misin? Bayağı bir hızlı çekeceğiz. Güzel. Başarılı iş. Biz de görebilir miyiz acaba? İçinde ne var? Oyuncu olarak, bu gameplay'i yapan biri olarak hakkım bence. Ne varmış? Açın oğlum.
Well, I only know one person who'd bother to decorate a storage box like this.
Böyle bir saklama kutusunu süslemeyi zahmet edecek tek bir kişi tanıyorum. Marianne mi?
Marianne,
Marianne. Aynen, doğru tahmin.
let's open it.
Aç.
What's that there?
Orada ne var?
Some kind of carving.
Bir çeşit oyma.
Not sure what it is, though. 3 digits.
Açabiliyor muyuz? 3 basamak.
Any ideas?
Marianne was never really a numbers kind of person.
Sayılarla dolu bir insan değildi. 47. sayfaya geliyoruz. Burada bir simge var. Biraz önce Alyson da buna benzer bir şey demiş. Ben göremedim.
Burada bir varmış ama ben biri göremiyorum ama. Aa, biri gördüm, evet. Bir burada. Bir. 30, 30 galiba. 130 değil mi? Aynen. 130. Şuradan hemen bir 47'ye tekrar geliyorum. Burada bulmamız gereken bir şifre var. Kitapta arıyoruz bu şifreyi. Peki. Bir burada. Tamam. 3 burada. 130 tamam ha. Evet. Bu şifre galiba. Gel abi.
Hey, doesn't that carving look like the secret keeper from the Book of Goblins?
130. Buldum sanırım. Buldum. 130.
That did it.
Onayla. Ne varmış lan bunun içinde? Doğru mudur? Doğrudur. Güzel. Hadi bakalım ne çıkacak onun içinden? Çok meraklıyım. Merak ediyorum. Ben de bakabilir miyim? Aha, notlar. Gel.
Guessing she didn't know how much of an ass he'd turn out to be.
Yakalamış. Sanırım ne kadar berbat biri olacağını bilmiyordu. Okuyalım hemen. Sevgili Marianne. Seni tekrar görmem lazım. Kulağa nasıl geldiğini biliyorum ve Delos geçidindeki tüm yeni kızların peşinden koştuğumu düşünmeni istemem. Her zaman verdiğim sözleri ciddiye alırdım. Ama seninle tanıştığımda bir şeyler değişti. Seninle bir araya geldiğimizde sanki otobanda 80'le ışıklar kapalı bir şekilde gidiyorum ve asla durmak istemiyorum. Bunun doğru olmadığını biliyorum ve ikimizin de kaybedecek çok şeyi var ama tekrar seninle birlikte olmalıyım. Umarım sen de aynısını hissediyorsundur. Kalp işareti. Not. Bir dahaki sefer için sana küçük bir şey aldım. Üzerinde nasıl duracağını görmeyi bekleyemiyorum. Şunu da inceleyelim hemen.
Fuck. That's rough.
Lanet olsun, ne oldu? Bu çok kabaca. Ne bu? Marianne, böyle bir durumda olduğun için özür dilerim.
This guy tried to push Marianne to get an abortion.
Bir dakika. Kürtaj mı? Zorladı mı?
Even though she wanted to keep us.
Bizi korumak istemesine rağmen. Vay şerefsiz. Marianne, böyle bir durumda olduğun için özür dilerim. Senden iyi bir anne olacağını düşünüyorsundur ve eminim ki kuşkusuz bir gün olacaksın da. Ama şu anda 3 tane hayatı boş yere mahvetmediğimize emin olmak zorundayız. Evliliğim hep mutlu mesut geçmedi fakat o bunu hiçbir zaman hak etmedi. Ayrıca en çok da senin için endişeleniyorum. İnsanlar bir sürü dedikodu yapıyor. Ama senin de böyle şeyler yaşamanı istemiyorum. Bazı sıkıntılar var biliyorum. Ama doğru şeyi yapman için elimden ne kadar geliyorsa yardım edeceğim. Lütfen bana sadece ne kadar para ihtiyacın olduğunu söyle. Şerefsiz. Bunun için yakmaya çalışıyordu herhalde. Vay lanet olası. Olayı çözdük.
What a mess.
Ne karmaşa, aynen.
That's everything.
Hepsi bu.
What the hell?
Neler oluyor lan?
So, Marianne hid a box under the barn.
Marianne ahırın altına bir kutu saklamış.
Box full of letters from our deadbeat dad.
Adam da bunu yok etmek istedi. Ölü babamızdan mektuplarla. Bu mektuplar için geldi bence. Ölü falan değil.
He turned the whole place upside down and didn't take anything.
Her yeri alt üst etti ve hiçbir şey almadı.
All he wanted was that box.
Hırsız değil. Tek istediği o kutuydu.
And he was willing to burn down the barn to get rid of what was inside.
Ve içindekilerden kurtulmak için ahırı yakmaya razı oldu.
You know what it all means, right?
Aynen öyle. Kesinlikle. Tüm bunların ne anlamı geldiğini biliyorsun değil mi?
Yep.
Evet.
That guy had an affair with Marianne, and he just tried to torch the evidence.
O adamın Marianne ile ilişkisi vardı. Ve kanıtları yakmaya çalıştı.
He must have heard we were clearing out the house.
Evi boşalttığımızı duymuş olmalı.
He was worried we'd find it.
Onu bulacağımızdan endişeliydi.
You know, I can't shake the feeling I've seen him here before.
Ve biliyorsun ben onu daha önce burada gördüğüm duygusundan kurtulamıyorum. Daha önce gördük galiba.
Gidelim. Save aldı. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Aha. Hatırla abi. Seri hatırla. Hatırla. En çok da bunları seviyorum biliyor musunuz? Ne oluyor lan? Alyson. Alyson kayboldu mu? Ne oldu lan? Nere oluyor?
Why are we seeing this?
Bunu neden gördük? Aynen. Neden bunu gördük?
I don't know about you, but I haven't forgotten anything about that night.
O gece de hiçbir şeyi unutmadım.
I would have said the same thing, but something felt different.
Ben de aynı şeyi söylerdim ama bir şeyi farklı hissettim. Neyi?
I need to see the rest.
Gerisini görmem gerek.
But you know what happens down there.
Nasıl yani? Ama orada ne olduğunu biliyorsun.
That's the thing. I'm not sure I do.
Mesele şu, bundan emin değilim. Hadi ama.
All right. Let's go.
Pekala gidelim. Nereye doğru gidiyoruz? Bu tarafa doğru.
Some kind of work boot.
Bir çeşit iş botu.
Maybe fishing boots?
Belki de balıkçı botları.
Out of all the ways he could have said hello.
Bir şekilde merhaba diyebilirdi. Bence de.
Out of all the ways he could have said hello.
Anımız geldi mi? Bir yerlerden geliyor ama.
He didn't try to get in here.
Buraya girmeye çalışmadı. Hemen bir kontrol. Dışarıda bir tane şey geliyor ama. Hadi ama. Bu tarafta.
This is where I tripped.
İşte takıldığım yer. Aa, geldi. Yakaladım. Geldi. Geldi. Bir dakika. Gidemezsin. Bir dakika. Bir bak bak bak. Yapma ya. Tam basamıyoruz. Bak bak. Yapma aga bunu bana. Atlasana. Şimdi. Şaka mısın oyun? Bir dakika. Ona değil. Ha şimdi yaptık. Space'e basmama gerek yokmuş herhalde. Neler oluyor? Hiçbir şey görmüyorum. Çılgın avcı. Çılgın avcı mı? O da ne be?
Wait. There was someone here that night?
Bekle. O gece burada biri mi vardı?
In the woods?
No.
Hayır, sadece gördüm.
It was just...
Aslında kimi gördüm?
I saw...
Aynen biri vardı o gün.
Who the hell did I actually see?
Biri varmış lan. Ne oluyor? İyice gizemin içine battık ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Jaeger'da kalmaya devam edin.